Evet, S P K tarafından yayınlanması istenen standart yasal uyarı kesinlikle alım satım tavsiyesi değildir. İki adet hissenin teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe ve Afyon. Afyon bir saatlik grafik. Şimdi ilk göze çarpan burada bir saatlik grafik üzerinde şöyle bir e, tobo formasyonuna gider mi mantığını güdecek olursak hemen o analiz üzerinden gidelim. Eğer olası bir tobo formasyonu gerçekleşirse e, bizim Afyon nereye kadar gidebilir? Evet, şöyle baktığım zaman sol omuz, baş ve burada bakınız sağ omuzun dip bölgesi ve yine yukarıda da sağ omuzun bitiş tepe zirvesi. Bir saatlik grafik. E, bu grafik e, anlamda baktığımız zaman burada sol omuzun full olduğunu, başın yine full olduğunu, sağ omuzun e, yarım olduğunu görüyoruz. Şimdi burada olasılık dahilinde yukarı yönlü bir hareket, bir seyir olacaktır. Şöyle çiziyoruz bakınız. Evet. Bu şekilde baktığımız zaman bir sağ omuz projesini burada görüyoruz ve yukarı yönlü yedi kırk bandına doğru bir hareket oluşması ihtimal dahilinde Afyon'da bir saatlik grafikte. Şimdi olasılık dahilinde eğer buradan bakınız şu seviyeler aşılır ise burada Tobo'ya gider arkadaşlar ve hedefi ne olur? Hemen onu çizelim. Bakın şuradaki yükseklik kadar yukarı doğru bir hareket söz konusu olacaktır ki bunun da ortalama hedefi sekiz yetmiş bantları halinde yer alır sevgili dostlar. Evet, şimdi bu fiyatları yapalım. Şimdi stop noktamız altı elli bir. Burayı kırmızı yapalım. Tehlike altı elli bir, altı elli stoplu. İlk hedefimiz tobo formasyonun oluşması için yukarılarda yedi kırk yedi elli bandının aşılması gerekir. Burası da aşılırsa sekiz yetmiş üçlük teknik anlamda bir hedef söz konusudur. altı elli destekli takip edilebilir. Olası e, tobo formasyonu fiyatlaması sekiz yetmişe kadar söz konusu olabilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada bir formasyon oluşumu bir saatlikte dikkat çekmektedir. Fener'e bakalım.
Evet, Fenerbahçe'de yine bir saatlik grafik üzerinden bakıyoruz. Bir saatlik grafikte Fenerbahçe'nin muhteşem bir kırılım gerçekleştirdiğini burada ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bakın şu şekilde e, bu kırılım gerçekleşmiş durumda. Evet, burada kırılım güzel arkadaşlar. Yani bir saat bazda Fenerbahçe'nin e, yönü teknik anlamda yukarı. İndikatörlere baktığımız zaman yine indikatörlerde de pozitif e, bir senaryo söz konusu diyebiliriz. E, Ichimoku bulutuna bakalım. Yine saatlik bazda bir sıkıntı yok. Evet, burada saatlik bazlı bir değerlendirme yaptık. Fenerbahçe stop noktası ortalama on beş yetmiş üç stoplu takip edilebilir arkadaşlar. Teknik anlamda saatlik grafik üzerinde. Evet, bakınız şu seviyeler stop alınarak takip edilebilir. Evet, yön yukarı, tekniği güzel olan iki hisse Fener ve Afyon bir saatlik grafiklerde. Şimdi burada Fenerbahçe düşeni kırmış. Her zaman dediğimiz bir yöntem var. Kademeli alım. Bakın şurada ilk alım kırılımla beraber gelebilirdi. Eğer olası bir düzeltme olup tekrar bakınız maviden desteğini alırsa daha önceki alımın iki katı bir alımla teknik anlamda başarılı bir pozisyon alınabilir ve tekrar yukarı gittiğinde bu bölge kırıldığında üçüncü alım denemesiyle güzel bir kar elde edilebilir. Yani biz burada ana destek on beş yetmiş dört. Tabi burada yine ara destekler kullanılabilir. Örneğin şu seviye on altı kırk altı seviyesi bizim yani çok kısa periyotlu bir destek noktamız. Dileyen bu seviyeyi baz alır. Dileyen bakın mavi çizgi teması baz alır. Dileyen on beş yetmiş dört desteğini baz alır. Kademeli alım satım mantığı gereğince e, bu senaryoda yukarı doğru bir hareket söz konusu. Ama her halükarda on beş yetmiş dört seviyeleri bizim için kritik destek noktamız sevgili dostlar. Yine yatırım tavsiyesi olmasın. Eee Afyon ve Fenerbahçe'deki tablo saatlik bazda bu şekilde. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz diyoruz. Umarım buradaki bu Fener'deki kırılım gerçekleşir ki gerçekleşmiş ama tabi teyit almaya gelebilir arkadaşlar. Ve şu yükseklik kadar da şimdi hedefini sorabilirsiniz. Bu yükseklik kadar da yukarıya bir hareket söz konusu olabilir. Ki bu da e, güzel bir rakama denk geliyor. Yine yatırım tavsiyesi olmasın arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.